Selamlar herkese. Bugün de annotations konusuna objelerle birlikte devam ediyoruz. Bugün annotations'ın son konusu olacak bu. Ve objects isimli bu dosyamı da buraya oluşturuyorum. Şimdi biz bir önceki örnekte e, aslında bunun bir örneğini verdik fonksiyonlarda. Nasıl verdik? Burada log weather diyerek bunun alacağı bir parametre olduğunu, bu parametrenin içerisindeki e, dataların destructuring ile bu şekilde ayıkladığımızı ve bunun da tıpkı bir obje olup içindeki dataların böyle gelmesi gerektiğini, hani üç tane kural saymıştım. Bunu burada bir örneğini vermiştik. Şimdi burada anlamayanlar için e, tekrardan kısaca bir özet geçeceğiz güzel bir şekilde. E, o yüzden hemen objelerle alakalı neden biz objeleri bu şekilde tanımlamalıyız hakkında annotations'larımıza geçelim. Öncelikle ben burada bir e, const oluşturacağım ve bu const'um da benim profil olacak. Şimdi ben bu profilde bir objede ne tutacağım? İlk öncelikle benim bir tane name'im olacak ve ben buna Jacob diyeceğim. Sonra benim bir age'im olacak. yirmi diyeceğim. Bu şekilde yazalım. Ee, baştaki o parantez gereksiz oldu. Bunu silelim. Hatta oradaki şunlar gereksiz. Evet. Sonra ben burada bir tane kendime ee, ne diyeyim? Koordinat diyeyim. Tamam. Koordinatlarım olacak. Bu koordinatlarım da e, bu lat sekiz olsun. Tamam mı? Sonra length dokuz olsun. Ve buraya da position point ya da positions diyeyim. X on olsun. Hatta bunlar e, şey olsun, böyle string olsun. Left, Y, right gibi. Bunu bu şekilde kapatalım. Ee, şuradaki virgülü kaydımız için gitti. Tamam. Şimdi speed yüz olsun. Ee, bunu kapatalım. Burada bir tane fonksiyon tanımlayalım. Burada bu şekilde ve e, bu set age de bizim bu e, number'ı alsın. Sonrasında ise bu şekilde this age eşittir age ve bu şekilde devam etsin. Set age fonksiyonumuzu da bu şekilde yazalım ve sonrasında ise e, bunun ne özelliği olsun? Bir tane age setleyecek. Bu setlemesi gereken age de number değişkeninden bir tane number alacağım ve bu dönüştürü de void olarak seçtim burada ve this age diyerek de buradaki objenin içerisindeki age'e gelen parametredeki age'e atayarak da bu objemin bir tane de fonksiyonu yazacağım. Çok güzel bir tane elimizde şu an obje oluştu.
Bu objeyi şöyle kısalttığımızda görüyoruz. Ee, name, koordinat, bir tane koordinat içinde bir objenin içinde bir obje daha atamadık. Bir fonksiyon verdik gibi gibi gibi. Şimdi ben istiyorum ki burada bazı şeyler yapayım. Yani annotations'ları nasıl kullanayım? Biz bu age'leri kullanacağız. Yani bu data bize gelecek, A P I'den dönecek falan. O yüzden biz bunları ne yapacağız? Tutacağız. Şimdi ben burada bir tane değişken tanımlayacağım. Const diyeceğim. Ve bu değişkenimin ismini de nereden alacağım? Profilden alacağım. Tamam. Profilin, bak burada profildeki koordinattaki e, position'daki x değişkenini al demiş bu, tamam mı? E, bunu bu şekilde demek yerine biz şunu yapabiliriz. Buraya geliriz. Deriz ki e, hatta bu x'i bu kadar girmesin. E, sadece şu anlık bir name alsın. Tamam mı? Profildeki name'i. Şöyle name'i al. Bunu böyle alsın. Buraya da böyle bir isim atayım. Profildeki name değişkenini adaya atandı. Artık adı da Jacob yazıyor. Ne yapabiliyorduk? Destructing yapısıyla birlikte bunu name'e dönüştürebiliyorduk. Ve bu halde kullanmamız gereken yapı da buydu. Artık ben profildeki name değişkenini çıkarmış oldum. E tabii bunun bir hatası var şimdi. Bu hata neymiş? Bakın burada diyor ki name also declared here diyor. E, bu name'in zaten tanımlandığından bahsediyor. E, tamam. Biz bu halde bu değişkenin ismini e, şöyle ki first yapalım. Bu sefer ne hatası verdi? Bakalım. E, the first does not exist on type diyor. Yani burada çıkmamış diyor. O halde name'in oradan çıkması olduğunu anlayabiliyoruz. Yani buraya yazacağımız, buraya yazacağımız bu ifadenin profil içerisinde olması gerektiğini anlıyoruz bu şekilde. Şimdi ise annotations yapısına geleceğiz. İki nokta üst üste deyip ben bu name'i nasıl bir şekilde olması gerektiğini söylemem lazım. Niye? Çünkü bakın bu bir değişken oluşturma ve biz değişken oluşturduğumuz zaman hemen aklımıza type annotations geliyor. Bu değişkeni oluşturduk. Profile destruct yaptık. İçindeki name'i seçtik. Evet, kapı çaldı, bir şeyler oldu. Ben hatayı anlamaya çalıştım derken sonunda bir şeyler buldum. Bu gördüğünüz age'i de denedim name'den sonra. Ee, buradaki değişkenlerin isimlerinin tanımlandığı için bu sıkıntıyı aldığımızı gördük. Neden böyle bir şey gördük? Çünkü mesela burada indeksin içerisinde bir age var. Object'in içerisinde bir age var ve bu age'ler çakışıyor. Bu yüzden biz bu değişkenlerimizi kullanmakta çakıştığı için sıkıntı yaşıyoruz. Zaten bu tanımlanmış diye bana hata dönüyor. Bu da burada kaynaklanıyor. Ben bunları age bir olacağım. Şu şekilde. Bunu da name bir yapacağım. Şimdi bu name biri bu yapının içerisinde Destructing ile çıkarmış olacağım ve buradaki name adın, name bir adındaki bu objenin string olarak geleceğini de burada söylemem lazım. Bu şekilde söylediğim zaman fark ettiyseniz ne oluyor? Yine hatasız bir şekilde artık ben Jacob'a name bire Jacob atamış oldum. Şimdi buradaki name birin ismi önemli mi sorusunun cevabı önemli. Çünkü biz buradaki yapıyı ne yapıyoruz? Diyoruz ki kardeşim annotations sana buraya gelecek olan değişken profile'ın içinde destructing olarak yapılan bir değişkenden gelecek. Ve onun name birine sen ulaşacaksın. Buradaki ifadenin peki isminin farklı olması önemli mi? Gene önemli. Çünkü biz burada e, profile nokta name bir diyerek bunu alıp bunu atamıyoruz. Bunun içerisindeki yapıyı direkt destructing ile birlikte ayıklayarak bu name bire ulaşıyoruz. Ve bu name biri elde ettikten sonra özel bir şekilde bunun bir objeden geldiğini, bu objenin içerisinde name bir olduğunu ve bu name birin de string olduğunu tanımlayarak yapıyoruz. Bu ifadeyi biz ileride de enumeration yapabiliriz, interface yapabiliriz ve yapacağız. Bunların hepsini yürüyeceğimizi düşünüyorum bu konuda. Ama buradaki yapıda bir de H bir alalım bu şekilde. Bakın H bir içinde gene buna ulaştı. Bunun nasıl geldiği hakkında, yani şurasının yazılmasına gerek var mıydı? Yoktu biliyorsunuz. Biz bu şekilde bunu zaten E S on beş modülü alabiliyoruz. Profile'in içerisindeki H biri bana ver kardeşim diye. Ama type annotations için içine girdiği zaman diyoruz ki iki nokta üst üste sen nesin? Bir objesin. Parantezleri açtım. Bu objenin içerisinde ne var? H bir var. Bu ne? Number. Bu şekilde yazmamız gerekiyor. Bir de güzel bir örnek olması açısından bir tane büyük değişken alalım. Yani positions'taki const şöyle, bakın buradaki yapıyı direkt şöyle yazalım ve bunu anlamaya çalışalım şimdi sizle birlikte. Burada ne yapmışız? Öncelikle biz şurayı silelim. Ne istiyoruz? Bu profildeki bir tane koordinat istiyoruz. Nasıl burada name biri, burada h biri siliyse burada koordinatı istiyoruz. Ve bu koordinatı da isterken şurayı da silelim. Hı. Şöyle silelim. Şimdi de bunları şöyle, hatta şöyle silelim. Pardon. Şimdi bir hepsini bir yapıştırayım. Burayı sileceğim. Burayı sileceğim. Heh.
Ben burada koordinatı istiyorum. Evet, şimdiki yapımızda biz koordinatı almaya çalışıyoruz. Bu koordinatları ne yapacağız? Profilin içerisinde destructuring yaptık ve biz artık şu objeyi alıyoruz. Ve bu koordinatı bu şekilde çekmekte sakınca var mı? Yok. Ama bu koordinatı ben çekerken ne yapmam lazım? Bir obje olduğu için annotations kullanacağım. İlk başta bu koordinatın annotations'ına şu şekilde bir ifade eklemem gerekiyor. Kardeşim, sen koordinat olarak tek başına bir e, nedir? Bir değer değilsin. Sen de bir objesin. O yüzden bu koordinatın, bakın burada name ifadesi tek başına bir tane isimdi. Ve biz bu ismi e, kullanırken şey yapmıyorduk. Yani demiyorduk ki sen objesin, stringsin demeye gerek var mıydı? Bakın burada otomatik olarak buluyorduk. Ya bunun da type annotations'ını istiyorum ben diyorsan bu şekilde yazabilirsin. TypeScript'e hoş geldin. Burada age birin ben e, number olmasını istiyorum diyorsan gene yazabilirsin. TypeScript'e hoş geldin. Şimdi ben ne yapıyorum burada? Bakın aynı ifadeyi hem burada hem burada yazıyorum. Hata vermiyor. Hem burada hem burada yazıyorum. Hata vermiyor. Biz burada zaten amacımız bu şekilde yazmak değil. Bizim buradaki amacımız sen bu profildeki H biri al kardeşim. İki nokta üst üste H bir bir objenin içinde ve number. Geç. Buradaki yapı da öyle. Kardeşim sen koordinatı al. Ama koordinat bir obje ise kardeşim sen bunu alırken bunun içerisinde bir adet let, bir adet length olduğunu ve bir adet de positions olduğunu bil. Ve bu şekilde biz bu objenin içindekileri ne olduğunu bilmesi gerektiğini söylüyoruz. Çünkü name'in altında başka bir değişken yoktu. O age'in altında yoktu. Ama koordinatın altında bakın daha bir sürü değişken var. Ve bu koordinatın altında let, length, position varken bu positions'ın da altında bir değer var. O halde ben bu positions'ın da şöyle geleceğim ve diyeceğim ki x ve y de senin altında kardeşim. Kafamı karıştırıyor? Hayır. Biz burada öncelikle şu kısımda bakın daha bu kısım. Bu kısmın burası bu kısmın burası ile eşdeğer. Çünkü biliyorsunuz iki nokta üst üste daha kullanmadım. Bakın burada kullandım. Bu burada kapanıyor. Daha burada kullanacağım. Tamam. Bu benim almak istediklerimin değişkenlerin isimleriydi. Tıpkı şurada olduğu gibi. Bunlar benim isimlerim. Diyorum ki ben bunları istiyorum kardeşim. Ama tiplerini daha söylemedim. Nasıl söyleyeceğim? Type Annotations'a hoş geldin. Şimdi hemen buraya gidiyorum. İki nokta üst üste diyorum. Ve öncelikle bu koordinatın bir aynısını, şuranın aynısını yapacağız. Şuranın aynısını alıyorum. Nasıl şurada hata vermemişti. Bu arada o şekilde olacak. Aynısını bu şekilde alıyorum ve yapıştırıyorum. Hata var mı? Yok.
Şimdi ama bizim burada ne eklememiz lazım? Tip güvenliği. O halde sondan başlayarak ben başa gidiyorum burada. Sondan başlıyorum. Mesela benim x'im bir string. Şöyle içeriden başlıyorum yani. String. Sonra benim y değerim yani bir string. Ha bunları tabii böyle niye şey içerisinde yazıyoruz? O da ayrı bir şey oldu bizim için. Böyle şunları böyle yazacağız, tamam mı? String. Şunu da hemen yapıştıralım şuraya G'yi. Tamamdır. Şimdi benim positions'ımın içerisindeki objelerin değerleri belli oldu mu? Oldu. Hemen üstüne çıkıyorum. Artık buradayım. Koordinat içerisindeyim. Benim let değerim number. Posi e, length değerim number. İşte bu şekilde ben artık koordinatlarımın tüm verilerine güvenli bir şekilde değişkenle ulaşmış oldum. İşte bizim objelerdeki type annotations'ları kullanma şeklimiz de aynen bu şekilde. Kendisi de bana speed'i yazdı. Speed'in de koordinat içerisinde miymiş? Hmm, bu da koordinat içerisindeymiş. Bakın hemen ekleyelim. Nerede? Koordinat içerisinde, positions dışında hemen şu virgülden sonra diyorum ki senin bir de speed'in var kardeşim. Şu şekilde. Bunu silelim. Bu speed değeri e, positions'tan sonra gelecek. Doğru. Tamam. Hemen bu e, şeyin de speed does not exist the system diyor çünkü. E, bakayım şurada hemen buraya geliyorum. Positions'tan sonra şuraya hemen bu speed'i bir number olarak eklediğim zaman hata mesajı kalmayacak. Yani uzun uzun diye bir kod oldu. Ne yaptım? Sadece şu koordinatları çektim. Ya bu kadar. Ya buranın artık e, nasıl denir? Bir şekilde e, kodların düzenlenmesi lazım. Yani buranın bir şekilde bu çok uzadığı için bir yerden bölünmesi lazım. Mesela şurası bölünebilir. Üç nokta üst üste çünkü burada başlıyor. Evet. Eşittir. Şöyle. Şöyle daha mantıklı oldu. Üstteki kısım çekmek istediğimiz bölümler. İkinci kısım bu çekmek istediğimiz bölümlerin type annotations'ları. Diğer kısımda bizim direkt profilimiz diyerek bu videoyu da sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Artık annotations'lardan kurtuluyoruz ve array'lere geçiyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.